Soylu'dan Babacan'a çok sert sözler. Ya ajandır, ya hain. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'a çok sert sözler geldi. Soylu Babacan'ın, Baykar ile ilgili sözlerin üzerine, ya ajandır, ya haindir, ya embesildir, dedi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, İHA'lar ve SİHA'lar üreten Baykar'a ilişkin soruya, burada yanlış şu, devletin hemen hemen bütün imkanları, bütün o yardımlar, devletin bütçesinden doğrudan aktarılan kaynaklar, aşağı yukarı tek şirkete aktarılıyor, yanıtını vermişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Twitter hesabından yaptığı açıklama ile Babacan'a yanıt verdi. Soylu, insansız hava araçları Türkiye'nin terörle mücadele tarihini değiştirdi. Hele Bayraktar İHA, dünyanın önünde selam durduğu oyun değiştirici bir mucizedir. Saldıranlar, ya ajandır, ya haindir, ya embesildir. Ordumuza kimyasal silah iftirası atan bir kişiye, geçmiş olsun, diyebilen, bu sıfatların hepsini üzerinde taşır. Amerika'nın çocukları, çaresiz zübükler, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Erdoğan altılı masayı diline doladı. Üçüncü sınıf sokak tiyatrosu. Cumhurbaşkanı ve A K P lideri Erdoğan, altılı masayı hedef alan sözler sarf etti. Erdoğan, Cumhurbaşkanı adayı olarak iradesi olmayan bir figür tarifi yapıyorlar. Üçüncü sınıf sokak tiyatrosu, dedi. Cumhurbaşkanı ve A K P lideri Erdoğan, Muğla'nın Fethiye ilçesinde gerçekleştirilen gençlik buluşmasında açıklamalarda bulundu. Altılı masaya yönelik eleştirilerini bugün de sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan, masacıların nasıl bir Türkiye vaat ettiğini hepiniz görüyorsunuz. Ne diyorlar, hepsi başbakan yardımcısı olacakmış, hepsi bakanlık alacakmış. Üçüncü sınıf sokak tiyatrosu ifadelerini kullandı. Erdoğan sözlerini şu şekilde sürdürdü. Yeni bir hamle ile ülkemizi küresel ligin en üst sıralarına çıkarmak için hazırlık yapıyoruz. Bunun için en önemli sınav iki bin yirmi üç seçimleridir. Millet olarak sadece adaylar arasında seçimde bulunmayacak, aynı zamanda eski Türkiye ile eski Türkiye arasında bir seçim yapacağız. Ülke nasıl yönetilir bilmiyorlar. Masacıların nasıl bir Türkiye vaat ettiğini, nasıl bir cumhurbaşkanı hayal ettiğini sizler de görüyorsunuz. Ne diyorlar? Hepsi başbakan yardımcısı olacakmış, birer tane de bakanlık alacaklarmış. Ya böyle memleket mi idare edilir? Bu cehalet. Bu ülke nasıl yönetilir haberleri yok. İşte biz yirmi yıl bu ülkeyi yönettik. Ve nereden aldık, nereye getirdik, her şey ortada. Şu anda daha ortada bir şey yok. Kavga gürültü aldı başını gidiyor. Bunların anayasadan da haberleri yok. Bir defa anayasayı nasıl değiştireceksin? Ondan da haberleri yok. Ne diyor? Hemen seçime gideriz, diyor. Allah Allah. Seçime gitmenin de şartları var, daha seçim mi kazandın, Cumhurbaşkanını mı seçtin? Neye göre şu anda kalkıyorsun da seçime gidiyorsun? Onca toplantı yaptılar, ortaya vizyon, proje namına hiçbir şey koyamadılar. Ajans mahsulü üçüncü sınıf sokak tiyatroları dışında gençlerimizin dikkatini çekecek hiçbir adım atamadılar. Ama bu arada, yurt dışından çok çok önemli adamları, işte George'lar, filan, falan onlar geliyor.
Yok bilmem işte Merkel'in danışmanıymış, yok şunun danışmanıymış. Bu millete yerli ve milli yöneticiler lazım.